Diye hesap ediyor. Ben kurulmuşum böyle. Her neyse gittik. Ulan böyle pat pat iki tane aşıyı... Bu nasıl aşı koyuyorlar biliyor musun? Ya tabii ne yapsınlar yani. Oturuyorsun. İki tane hemşire ya da doktor var burada. Çıpıs diye koyuyor böyle kalkıyorsun. Çıpıs diye koyuyor kalkıyorsun. Bu şekilde bir aşı vurma zımbırtısı var. Ve de o aşının yüzde yetmiş yüzde seksen kişiye böyle hafif ateş ve baş dönmesi e, yarattığı konusunda uyarılar aldık. Yani şey diyorlar böyle hafif bir ateşiniz çıkabilir. Bir iki gün kendinizi hasta hissedebilirsiniz. Ne aşısı vuruyorlardı lan? Biri kuduz aşısı, biri hepat... Kuduz, kuduz aşısıyla ne vuruyorlardı hatırlamıyorum. Ya bayağı böyle bıng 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 iğneyi vuruyorlar. Devam ediyorsun. Tetanos falan olabilir, hatırlamıyorum. Çıps. Abi sonra biz dedik ki yani yalandır lan o çüke müke bakma olayı. Ne bakacaklar yani? Bu arada onun da mevzusu farklı. Sen hani milletin aklına hemen şey geliyor. Niye bakıyorlar ki? Boyutuna göre bilmem. Öyle bir şey yok. Tamamen e, senin e, sağlık açısından yani yumurtalıkları, yumurtaşaklar, bilurlar sağlam mı? İşte eksik var mı? Kadın mısın? Erkek misin? E, hadım yani bilmiyorum sebebini ama sağlıkla ilgili olduğunu biliyorum. Yani senin işte trans olabilirsin mesela yani. Herhalde onunla ilgilidir diye düşünüyorum. Bak çok emin olduğum bir konu değil. Varsa yanlışım düzeltin. Bizi arkada topladılar. Herkes tir tir titriyor. Dediler ki soyunun. Aha dedim yedik. Abi o soyunun dedikleri an o askerlerin surat ifadesini görmeniz lazımdı ya. Yani ben bile ya ben bile derken sanki öyle yani ben bile dediğim şu. Herkes tedirgin ben değilim ya. O an ben de tedirgin <laughs> olmaya başladım. Ulan dedim mıncıklayacaklar herhalde. O ona diyor oğlum ne yapacağız? Ve abi çok net bir görüntü söylüyorum. Kadın arkadaşlarımız var izleyen, kusura bakmayın ama. Herkesin o baş parmağı çalışıyordu abi. Yani böyle on kişi varsa dördü böyle ayak botunu çıkartıyor ama parmağı görüyorum böyle mınk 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 oralarla oynuyor ki alevlensin ortam, uyansın çocuk diye. Çünkü stresten içine kaçmış, yok. Çocuğu trans sanma şansları var yani. İndirdim mi bakan bir şey yok yani. Bir tek e, sütyenler sarkıyor, kafa yok. O yüzden böyle bütün millet parmakla bındık bındık oynuyor. Ulan şimdi ben de oynamadım demeyeceğim. <laughs> Yok şimdi olay o değil. Şeyi merak ediyoruz orada. Elleyecekler mi? Ya tamam açacak, soyacaksın bizi, anladık onu. Böyle karşınıza dizileceğiz. Mıncıklayacağım mı acaba? Benim tek korkum o. on on alıyorlar. on on almalarının sebebi de karışıklık olmasın diye herhalde. Bir de aldıkları zaman yan yana diziyorlar on kişiyi. Kafayı yok yani. Diyor ki herkes şey orada komutan da var. Doktor. Bir de yedi kişi var amına koyayım. Yani on kişinin taşağına niye yedi kişi bakıyor abi? Bir tane doktor koy. Sopayla bir şey, ne bileyim bir şey, eldivenle baksın bakacaksa. yedi kişi niye var orada abi? Yani meraklısı mı geliyor toplanıp böyle ulan ne bu? Ben, ben de merak ederdim lan belki, bilmiyorum. Şimdi çok büyük konuşmayayım da. Ya, sopa o şey muhabbeti <laughs> Cem Yılmaz'dan geldi aklıma. Sopayla bakar ya öyle.
Biz sıra sıra on kişi on kişi gidiyoruz. Bir kişi bayıldı mayıldı. O stres yaptı ya da bilmiyorum, fenalaştı. Onu ona bak yok lan, bayağı taşak açıkken bayıldı o ya. Doğru doğru, o açtı, indirdiler. Biz görmüyoruz. Perdenin arkasındayız ama böyle kafalar falan gözüküyor. Şeyi kapalı. Bir çocuk devrildi. Onu aldılar götürdüler. Daha kötü oldu lan. Zaten üç dakika açıyorsun. Sen bir de bayıldın ne oldu? Sıkıştı o, pörtledi çıktı morardı bilmem ne. İyice içimize girdi. Onu da aldılar götürdüler. Sıra bana geldi. on tane adamın arasındayım. Dediler ki yukarı bak. Donlasın ha. Çıplak değilsin arkada. Arkada donun var. Abi indirin diyorlar. Böyle gayet garibim bir şekilde indiriyorsun. Birbirine bakmasınlar diye uyarmaların sebebi e, yüksek ihtimal şeyden. Hani dalga konusu olmasın. Aynı yere düşerler. Herifin ne bileyim bir sıkıntısı vardır. Küçüktür amına koyayım. Ona laf söylemesinler diye belki de baktırtmıyorlar. Yani bir de niye bakasın? Hangisi iyi, bu, bu kesin çavuş falan diyecekten, diyecek değilsin yani. Neyse kafayı kaldırdım, indirdim. Yoklamadılar. Ama mesela bizden öncekileri yoklamışlar. Ya yüksek ihtimal ilk başta böyle ilk gidenler kurban oldu. Sonrakilerde hani böyle şeye bakıyorlar. Sağlam eksik parça var mı diye ona bakıyor. Şimdi bu çük konusunda çok durdum çünkü genelde herkesin kafasında bu soru işareti oluyor. E, donu indiriyor muyuz? Benim o dönem askere gitmiş birçok arkadaşım da mesela bu yaşanmamış. Yok abi biz öyle soyunmadık bile falan. Hani sadece bir problemimiz var mı? Yok. Herhalde bizim <laughs> birlik biraz alevli bir birlikti. <clears throat> Artık yok ya yeni evet yani o ben iki bin on ikide gittim askere. iki bin on iki miydi abi, kafam hiç çalışmıyor böyle konularda. O dönem bile yoktu yani. Çoğu insan yok diyordu. Bize denk geldi. Aynen ben soyunmadım diye Arkeos. Biz soyunduk kardeşim, biz bir gösterdik. Ondan sonra çıktık. İşte bu aşamada belki de biz kıyafetleri aldık. Tam emin değilim. Ama o karışıklığı hatırlamıyorum. Ondan sonra ben işte bu defteri mefteri almıştım. Şimdi buraya geliyoruz. İşte oturdum bir boşlukta. Buraya on iki Ağustos, on iki Eylül, on iki Ekim, on iki Kasım falan yazmışım. Gene görmeyenlere tekrar göstereyim. Bu benim askerde her gün belirgin şeyleri not aldığım defterim. Ondan sonracığıma bakalım. Ayın on ikisi boş, on üçü boş. Bak şurayı da böyle göstereyim. Bu ilk sayfa, şimdi biz buradan gideceğiz. Dur. Ay ananın. Ay ananın. Böyle. <clears throat> Kayıt ve gece içtiması. İşte bu on dördünde ben git Dombili'ye koydum ne abi? Dombili'ye koyduğumu hatırlıyorum. Bir tane egoist bir puşt vardı. Artist böyle kısa dönemlerden. Dev gibi ayıydı Dombili böyle. Böyle bir iyi çocuktu ama böyle bir moda giriyordu. Komutan buna böyle bir görev verdi mi pezevenk sanki dünyayı kurtaracak kafasına giriyordu. Biz de tilt oluyorduk çocuğa. Bir gün koydum işte. Neyse. Ee, dur bakayım.
Neyse şeye geliyorum, konuya geliyorum. Kayıt gece içtiması. İşte bizim ilk içtimamız. Bunu az çok biliyorsunuz önceki yayınlardan. Abi bizi koğuşa götür, şeye götürdüler, yatakhaneye götürdüler. Yatakhanenin fotoğrafını geçen gün gösterdim. Hatta şimdi bir daha göstereyim. Parça parça gidelim. Bu yayını yalnız uzun tutan... Ya bu oyun yayın çok uzun sürer böyle ya. Ulan altı ayı anlatamazsın ki yani. Neyse atlaya atlaya gösteririz. Bekleyin onu göstereyim de tam gerçekçi olsun, şey olsun. Bu arada ben de o sırada heyecan e, yok, bitti. Yani o soyunduktan sonra dedim tamam dedim kardeşim hepsi bunların yani. Dal taşağı da açmışız hazır. Hiç böyle bir çekingenlik falan kalmadı. Hani o ilişkilerdeki bir süreç vardır ya. İşte her şey öpüşene kadar, sarılana kadardır diye, sevişene kadardır diye de dersin. Biz de ilk gün onu pompiklediler zaten. Askerlik fotoğraflarım bunlar. Ha bu arada kapağıma o şimdi asker yazmışım. Altına da canı neler ister diye bir görsel atmışım. Bunu da geç. Hani bilsin millet askere gittim. Kafası. Nerede oğlum? Mobil upload ha. Hı hı. Burada da değil. Oğlum bu kahve çok kötüymüş ha. Bulamıyorum. Fotoğrafların. Ha buldum. Açıl lan. Evet. Şimdi döndük gene inimize diye bir fotoğrafım var. Bunun amacı şu. Bak. Bu benim bir ay boyunca kaldığım yatakhane. Ama bu fotoğrafı ben ilk gün çekmedim. Bir ay bitti, yeminimizi ettik. Sonra buraya geri döndük. Geri döndüğümüz günde böyle veda gibi bir şey oldu. Hani üstümüzde telefonumuz var. Siviliz. Ondan sonra ben burada yattım bir ay boyunca. Yani ranzaların yakınlık mesafesine, darlığına falan bakabilirsiniz. Ama müthiş eğlenceli. Yani müthiş eğlenceli. Yanındaki osuruyor, sıçıyor, geğiriyor ayrı konu. Ama askerlik öyle bir şey ki zaten çok süt çocuğu, çok böyle el üstünde büyütülmüş. Hayır ben buraya sıçamam. Benim gerçekten buraya... Yani ne bileyim klozet dışında bir yere kakasını yapamayacağını iddia eden insanlar kolay kolay askerliği yapamazlar diye düşünüyorum. Bu benim yorumum.
Yani benim mesela bazı arkadaşlarım var. Şurada yatamaz abi, biliyorum. Yatamazlar yani. Çünkü senin yanında yatan coşkun olabiliyor burada. Ha yataklar tekli, ne çiftlisi lan? Hayırdır amına koyayım. <laughs> Manyak mısın? Şu yan yana yatıyorsun işte, kolun başı, bacağın birbirine değiyor. Her birlikte böyle bir şey yok ama. Bu burası böyleydi. Ama böyle şöyle bir farkımız vardı. Bu koğuşta yatan herkes kısa dönemdi. Kısa dönem acemi askerdi. Hepsi üniversite mezunu olan tayfa. Neyse ben de elli altıda yattım. Hatırladığım kadarıyla elli altıdaydım. Zaten kayıt gece içtiması dediğim nokta bu odaya bizi getirdikleri gündü işte. Biz bu odaya geldik. E, şu sağ tarafta dolaplar var. Herkes bir tane dolap seçti. Çok güzel anlaşıyoruz. Herkes birbiriyle sohbet ediyor. Çok komik tipler var. Çünkü İstanbul'un kısa dönemi... No no no. O, arkadaşlar donate'lere ve abonelere bakacağım. Hani şey bölünmesin diye devam ediyorum. E, bir köyden çıkmış bir arkadaşım da var orada. Üniversite mezunu olan. Böyle İstanbul'un Caddebostan'ında büyümüş bitirim de var. Kolu dövmeli mövmeli. Ee, evli barklı üç tane çocuğu olan yeni mezun olmuş kısa dönem de var. <clears throat> O yüzden Türkiye'nin küçük fotoğrafıdır derim hep askerlik için. Siz askerlik, askerlik yaptığınız zaman Türkiye, Coşkun uzun dönemdi. Askerliği yaptığınızda Türkiye'yi birebir tanıyorsunuz. Hani diyorsunuz ya böyle oturduğunuz yerden işte hepimiz yapıyoruz onu. Bu ülke bitti, şu bitti, bu ülke niye böyle, bu ülke şöyle, bu ülke böyle. İşte askere gittiğin zaman bunu anlıyorsun abi. Üç çocuklu yeni mezun, ünlü mezunu. Öyle var. Var yani dolu. Mesela bak Turan kardeşim. Turan okumuş. Yani göstermeyeyim ayıp olmasın ama e, üç tane çocuğu vardı. Ne tarih öğretmeni miydi, matematik öğretmeni miydi, neydi? Trabzonlu bu da. Neyse arkadaşlar çok uzatmayayım çünkü bitmeyecek böyle. Ya da ballandıra ballandıra anlatayım, yarınki yayında devamı olsun yani. Yarıya böleyim, yarısını da yarın anlatayım ama yarın oyun oynamak lazım. Biz gittik ilk gün. Kayıtlarımız bitti, tanıştık, muhabbet ettik. Abi bize bir eşofman takımı verdiler. Bir ayakkabı verdiler. Yani bunu kötü anlamda söylemiyorum. Olur da hani bir yarın öbür gün bu video bir biri tarafından izlenirse. Beyaz lacivert, yani komple lacivert eşofman takımı. Yanlarında beyaz şeritler var. Ayakkabılar böyle şey gibi, takunya gibi spor ayakkabı ama. Ee, ma evet, mavisimsi takım beyaz ayakkabı, böyle komple bir kombin. Herkes Fenerbahçeli futbolcu gibi, antrenman günüymüş gibi birebir takılıyor. Ama o insanın psikolojisini biraz bozuyor. Çünkü kendini böyle şeyde hissediyorsun. Hmm, tamam askerdesin, askeri düzen var ama ulan orada gördüğüm böyle bin tane adam da aynı kıyafette. Herkesin kafalar sıfır. Neredeyim lan ben diyorsun. O ilk gece evet böyle kendini jail'da gibi hissettim.
Böyle ulan tamam muhabbet ediyoruz, geyik ediyoruz ama tepeden böyle uçak uçuyor. Uçağın içindeki insanlara hayal ediyorsun daha ilk günden bak. Bu ilk etkiler. Bunlar geçecek arkadaşlar. İkinci gün geçiyor. İlk gün böyle bir şey oldum ben. Ulan nasıl bitecek lan dedim altı ay. Ulan geç altı ayı millet bir sene yapıyor falan. Biz orada dede olmuş uzun dönem askerlerle zaten ilk günden samimi olduk. Sağ olsun çocuklar da böyle on aylık askerler olmasına rağmen biz tabii yirmi yedi yirmi sekiz yaşında adamlar olduğumuz için o zaman hep saygıyla yaklaştılar ama o şeyi de hiçbir zaman bozmadılar. Hani hayırdır amına koyayım lan biz de burada on bir aydır beraber. Onu da hiçbir zaman bozmadılar birkaç kişiye karşı. Çünkü ben yirmi yedi yaşındayım ben, üniversite okudum, şerefsiz falan diyen tipler vardı, onları tokatlıyorlardı arkada. Öyle olmaz abi. Yani senin o okulda okuyup böyle bütün gün asistan hocanın arkasında koşup evet hocam bence de bunu böyle yapmalıyız falan diyen adam orada onu yapmamalı. Gerçekten saçma. Ha git ulan işte askerdesin, orada yirmi yaşında on bir aydır onun zorluğunu çekmiş bir asker var. Senin o e, ne bileyim diplomatik ya da ne bileyim böyle üniversite mezun triplerini çekmez yani. Üniversite okuyanlar benim gittiğimde daha o zaman askerlik on beş aydı pardon. O da çok güzel bir anıdır. Ben askere gittiğim zaman kısa dönemler altı, uzun dönemler on beşti. <coughs> Bu bahsi geçen askerlerin hepsi de on üçüncü ayında falan da uzun dönemler. Ama çavuş falan olmuş birkaçı böyle bayağı hani düzgün çocuklar. Evet. Bir dakika dur lan. Biz abi bak on dört çok bölündüm. on dört üçte yani üçüncü günüm asker, üçüncü günüm değil asıl birinci gün bugün. Kayıt yani bu anlattığım kısımlar göte yine taşaklar açıldı, bakıldı, incelendi, kıyafetler alındı. Bizi bu yatakhaneye getirdiler gösterdiğim. Akşama kadar oraya yerleştik. Tuvaletleri gezdik bilmem ne cart curt. Ee, bu muhabbetler bittikten sonra gece içtiması vakti geldi. Saat yaklaşık olarak dokuz falan. Bize dediler ki antrede toplanın. Bakın burayı iyi dinleyin. Benim şu an bu arada askerden birçok arkadaşım izliyor. Yani hepsi izliyor işte eminim burada. Yani şu tayfanın falan hepsi vardır. Erkanlar var mı bilmiyorum ama Mert Mert olabilir. Egemen olabilir. Şu erken teslim oldu. <clears throat> Biz abi içtima var dediler. Dışarı çıktık. Antreye hepimizi oturttular. Oturduk böyle ya şu bağlantı kurmaya çalışmayın. Gözünüzün yağını yiyeyim ya. Ay aman koyayım. Kuramıyorsunuz yerinizde. Aha. Tamam. Göstermeyeceğim fotoğraf fotoğraf sikerler amına. Anlatacağım. Bildirimleri kapatmayı da bilmediğim için.
İçtimaya oturduk. Bir tane uzman çavuş geldi. Böyle tam bir Şafak Sezer benzeri bir adam. Komik de bir adam. Tatlı bir adam yani, böyle esprileri falan. Ama bir o kadar da sert. Askerlikte zaten o çizgi çok önemli. Böyle bazen bakıyorsun komutana. Oy lan bu bizden diyorsun. Geyik amına koyayım diyorsun. Biz buna çok taşak yaparız. Ondan ay avradınızın götünden sikeyim ya. Çok dikkatim dağılıyor ya. Şu ilacını bana bulamadınız abi. Yani hakikaten şu dikkat dağınıklığını çözmem lazım. Bildiğiniz reçetesi satılan bir ilaç varsa her türlü razıyım. Günde dört doz alabilirim ya. Anında dikkatim dağılıyor. Kopuyorum yani. Çocukluğumdan beri böyle. Ve sinir yapıyor hemen. Kendime kızıyorum. O Şafak Sezer'e benzeyen komutan geldi. Komutan değil, uzman çavuştu komutan diye. O zaman biz herkese komutanım diyoruz zaten. Çavuşa bile komutanım diyen var. Askerliği anlatmaya başladı. Ama o kadar tatlı anlatıyor ki. Bıdık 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 böyle dinliyoruz. Dipte de yaklaşık yirmi yirmi beş, yani bütün koğuşu çağırmadılar. Karşılıklı iki tane koğuşu önce çıkardılar. Biri bizim koğuş, bir de diğer koğuş. Oturduk antreye. Ben de tam ortaya oturdum. Bunun da sebebi şudur. Geçen gün de söyledim. Babam hep bana anlatır dedim ya. Askerde ne önde ol ne arkada ol. Her zaman ortada dur diye. Benim için çünkü çok büyük macera. Ben çok seviyorum öyle şeyleri. Hani böyle kalabalık insan, askerlik bir macera benim için o yani. Sınav. Ortaya oturdum amına koyayım. Adam anlatıyor işte şu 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 şu. Babam da derdi sen mesela şundan anlıyor musun? Telefon ya da bilgisayar kullanmayı kim iyi biliyor diye sordu diyelim biri.